Merhaba arkadaşlar, ben Tubitto. Bugün Elçin'le birlikte ve Ecren'le birlikte oyun alanındayız. Elçin!
Anne çok
Merhaba de arkadaşlara. Hadi bakalım başlayalım o zaman, videomuz başlasın. Elçin kayıyor. Bu ışıklı kaydırak değil mi Elçin? Hadi gel buraya binelim. <gasps> Suyun üstünde zıplıyor Elçin. Gel gel. <laughs> Elçin gel. Koş bakalım. Top havuzuna mı gideceksin? Hadi git bakalım. Koş.
Ben burada bekliyorum seni.
Koş koş koş. İlerle. Geliyor Elçin. Kayıyor. Elçin. Gel. Bak bana. Elçin bak. <laughs> Hop çarpıştınız. Elçin yine kayıyor top havuzuna ve atladı.
İşte buraya gel.
<laughs> Gel bakalım. Yardım edeyim mi? Vay çıktı hemen. Gel buraya. Bak burada ne var? Hadi çık.
Gel anne.
Geleyim mi?
Gel.
Ya düşersen?
Böyle.
Ay arkadaşlar ben de geldim. Elçin. Korkuyorum.
Bak.
Aa, nereye geldik? Elçin burası ne?
Kırmızı mi?
Gizli yer burası.
Gizli yer kulübü. Dur.
Nasıl çıkacağız buradan? Ay Elçin ben geçemiyorum. Bekle beni. O düştüm. <laughs> Gel.
Beş gruptu.
Gel. Ay. Elçin nereye çıkıyoruz?
Tepelere.
Ha?
Tepelere.
Gerçekten. Ama ben düşersem?
Düşman.
Nereye gidiyoruz Elçin? Elçin. Ben düşerim, gelmiyorum.
Gel anne.
Sen git hadi.
Gel anne yanıma.
Ama düşerim.
Düşmezsin. Ha bak bunlar var.
Düşerim.
Sağlam.
Ama burası bana göre değil ki.
Her bak böyle geçti tamam.
Ama ya düşersen? Hadi sen kay, ben buradan ineyim geri, tamam mı?
Hayır.
Evet evet.
Tamam git hadi.
Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Gel gel ben seni tutarım. <laughs> Çarpmazsın korkma, bak tuttum. Hop bismillah.
Gel bakayım. Ay! Hoppa.
Tamam. Şimdi sana.
Ben tutuyorum. Atla üstüne. Heh, onu da atla. At ayağını. Evet. Hop. Git bakalım. Gittin. Geri git. <laughs> Bir daha gelecek misin? Hadi bir daha. <laughs> Hop, güm dedi. <laughs> Bir daha. Hop. Bir daha. Bence yeter artık. İnelim mi? Seni göndereyim, orada in. Hoppa. Hop. Bana mı atıyorsun? Ay! <laughs> Elçin, buraya binecek misin? Buraya. Atla bir. Atlayacak mısın? He? Yine oraya gitti. Elçin, burada da harika bir oyun alanı var. Değil mi? Rahat mısın? <laughs> Nereye? Aa, Elçin. Kocaman bir pasta var burada. Bu pastayı nasıl... Sen ne yapıyorsun? Pastaya mı çıkmaya çalışıyorsun? Elçin. <laughs> Hadi çık otur bakalım üstüne. Sen pasta ol. Otur bakayım. Ellerini aç. Arkadaşlar şimdi Ecren'in yanına geldim. Ecren de burada. O Ecren. <laughs> Hadi bir daha yapsana. Gel şurada yapalım, gel. Gel. Şimdi Ecren takla atacak bize. Hadi bir bakayım. Takla at. Woo! Ters takla parande atıyor Ecren. Mükemmelsin. Bir daha at bakayım. Woo! Bir de böyle atabiliyor musun? Parande atabiliyor musun? Harika. Çok güzel. Küplerin içine girsene. Küplerin içine. Atlasana. Atla bakayım bir. Ecren. Ecren <laughs> atla küplerin içine. Kız niye öyle yavaş atladın? Ha, duvara mı tırmanacaksın? Hadi tırman bakalım.
<laughs>
Elçin babanın yanında.
Şurayı geçecek mi? Geçecek mi oraya?
Olur.
Hadi gel. Hop.
Al.
Bana yasak. Ben atlayamıyorum. Bana yasak. Ecren çıkamıyor. Gel.
Anne.
<laughs>
Anne. Ya yüzüyemiyorum.
Ecren kalksana. Kızım kalksana. Hadi kalk bakayım. Hadi bakalım geçebilecek misin buradan? Göster kendini.
Bak.
Hadi. Evet. Vereyim mi? Dur tutayım da vereyim. Tuttun mu?
Diğeri.
Anneciğim öyle geçemezsin. Tek tek geç. Evet. Wow. Hadi bir daha. Yapamadı. <laughs>
Zor ya biraz.
Evet, bayağı zorlayıcı bence de Ecren.
Ama yeteneğim var. Jimnastiğe gidiyorum.
Evet. Gel buraya tırman. Gel.
Ha olur.
Hadi bakalım Ecren tırmanabilecek mi? En yukarıya tırmanabilecek mi bakacağız. Şu anlık güzel gidiyor. Ama elini atman lazım Ecren.
Bir kere kendimi bırak.
Düştü. <laughs>